Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, manevi yolumuza nasıl intisap ettim? on beşinci bölümden devam edelim inşallah. Bu birkaç, birkaç sohbet rahmetli Denizli'li Hacı Ali Ege Efendi ağabeyimizin, ağabeyimiz ile Ankara'daki bazı hatıralarımdan bahsetmek istiyorum inşallah. Rahmetli Hacı Ali Ege Efendi abimiz Mardin'de Midyat'ta polis memuru olarak göreve başlamıştır. İlk memuriyeti Mardin'de, orada Doğu hizmetinde. Orada görev yaparken tabi evlenmiş. Hacı Fatıma Hanım'la, Malatyalı Hacı Fatıma Hanım'la evleniyorlar. Hacı Fatıma Hanım devlet memuru imiş. Kendisini devlet memurluğundan istifa ettiriyor ve ev hanımlığı yapıyorlar. Hacı Ali Ege Efendi abimiz anlatırlardı. Mardin'de görev yaparken kendisi telsiz muhabere polis memuru. Suriye'ye geçerlermiş. Suriye'de mürşit ararlarmış. Derlerdi ki biz çok aradık. Siz çok kolay buldunuz. Ya mürşit bulmak için ta Suriye'ye geçtikleri olurmuş. Hacı Ali Ege Efendi abimizin. bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında Ankara'ya tayini çıkıyor. Ankara'ya tayini çıkıyor. Orada Keçiören'de polis merkezinde Hacı Yusuf Sivaslı, Hacı Yusuf Beceren abimizle orada tanışıyorlar. Şimdi orada tabii Hacı Ali Ege Efendi abimiz namaz kılıyor. Polis memuru olan Sivaslı Hacı Yusuf Beceren abimiz o da namaz kılıyorlar. Cemaat oluyorlar. Polis, kara, polis merkezinin şeyinde, mescidinde. Hacı Yusuf Beceren abimiz şöyle bir olaya şahit oluyorlar. Bir gün oradaki müdürün, polis müdürünün arabası yıkanmaktadır ve her gün yıkanmakta. Hacı Ali Ege Efendi abimiz soruyor, bu araba kimin? Diyorlar ki bu araba polis müdürünün. Hacı Ali Ege Efendi abimiz devletin suyuyla şeyiyle özel araba yıkanmaz deyip onu men ediyor, yani yıkattırmıyor. Tabii bu duyuluyor etrafta. Bu, bu da Hacı Yusuf Beceren abimizin hoşuna gidiyor oldukça. Ondan sonra Hacı Ali Ege Efendi abimiz de şöyle bir teklifte bulunuyor. İşte Rabbim, işte sen. Bu, bu meşhur sözdür şeyin, Hacı Yusuf abimizin. Tabii meczup bizzat kendisi. İşte Rabbin, işte sen diyecek bir mürşidi kamile seni götüreyim mi diye Hacı Ali Ege Efendi abimize teklifte bulunuyor. Sonra beraberce birlikte İstanbul'a, Erenköy'e Sami Efendi Hazretleri'nin yanına götürüyor ve Hacı Ali Ege Efendi abimize manevi ders aldırıyor.
Onun manevi ders aldıktan sonra Hacı Ali Ege Efendi abimizde büyük bir hal, bir meczupluk hali başlıyor. Bu hal beş yıl kadar sürüyor. Hacı Ali Ege abimiz mezarlıklar geceleri uyumuyor. Beş yıl uyumuyor. Mezarlıklardan çıkmıyor. Hatta nefsini terbiye için efendim tabi sopa, sırtını sopayla falan dövdüğü oluyor. Tabi eşiyle, eviyle de fazla ilgilenemiyor bu beş yıl içerisinde. Rahmetli Sami Efendi Üstadımız bunu İstanbul'a çağırıyorlar. Ali Efendi, yiyip içeceğiz inşallah. Günde altı saat uyuyacağız. Ailemizle birlikte olacağız deyip Ali Efendi'nin sırtını sıvazlıyorlar. Sami Efendi Üstadımız. Ondan sonra Ali Efendi'den bu uykusuzluk, bu meczupluk hali kalkıyor. Sonra normal hale dönüyorlar. Şimdi Ali Efendi Hazret Efendi Üstadımız Ankara'da tabi polis memuru kendisi. Erbakan hocamızın şeyi özel kalem müdürü Sivaslı İlyas Bey. O da bizim ihvanımızmış. Sami Efendi Hazretleri Ali Ege Efendi abimizi Erbakan Hoca'nın yanında görevlendiriyorlar. Polis memuru iken onun koruma polisi olarak Erbakan hocamızın yanında göreve başlıyor. Ali Efendi abimiz bunu şöyle anlatırlardı. Geceleyin murakabe yaparken yakaza halinde Erbakan Hoca'nın şeyi gösteriliyor kendisine. Erbakan Hoca'nın yani şekli şemali gösteriliyor. Ondan sonra tabi anlıyor ki Ali Efendi yani şeye gerek yok. Yani leptemeden an, anlaması gerekir insanın derdi. Sonra efendim Özel Kalem Müdürü İlyas abimize irtibat kuruluyor ve Ali Efendi Necmettin Erbakan hocamızın yanında koruma polisi olarak göreve başlıyor. Fakat koruma polisi ama Erbakan hocamızın şoförlüğünü yapıyor. Aslında yasaktır yani. Erbakan hocamızın bıyık marka bir Amerikan arabası vardı. Tabi o zaman için en lüks araba. O arabayı kullanırdı Ali Efendi. Hatta Milli Selamet Partisi parti otobüsünü bile kullandığı olurdu. Aslında bunlar yasaktı. Yani bir polis memuru, bir koruma polisinin bunları kullanması yasaktı. Fakat o tabii o şeyden sevdiği için, Erbakan Hoca'yı sevdiği, Sami Efendi Hazretleri'nin böyle bir vazife verdiği için her türlü göreve razı idi. Ve âhiru da'vâhum enilhamdülillahi rabbil alemin.